Kırmızı Kutu kanalına hoş geldiniz. Ekranları kasıp kavuran güncel diziler arasında en güzel kadınların bulunduğu dizi size göre hangisi? yirmi iki güncel diziden oluşan videoda size göre hangi dizinin üç kadın oyuncusu daha güzel? Objektif olarak videoyu sonuna kadar izleyip kararınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz çalışmaların devamının gelmesi için videoyu beğenip bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Arka Sokaklar, Kanal D. Babil, Star T V. Bir Zamanlar Çukurova, A T V. Çukur, Show T V. Doğduğun Ev Kaderindir, T V sekiz. Gel Dese Aşk, A T V. Güvercin, Star T V. Hercai, A T V. Hizmetçiler, Kanal D. Kalk Gidelim, T R T bir. Kuruluş Osman, A T V. Kuzey Yıldızı İlk Aşk, Show T V. Mucize Doktor, Fox T V. Öğretmen, Fox T V. Ramo, Show T V. Sefirin Kızı, Star T V. Şampiyon, T R T bir. Tutunamayanlar, T R T bir. Yasak Elma, Fox T V. Zalim İstanbul, Kanal D. Zümrüdüanka, Fox T V. Baraj, Fox T V.